Merhabalar. Python eğitim setimizin onuncu videosuyla derslerimize devam ediyoruz. Bu dersimizin konusu e, Python'da metinsel fonksiyonlar. Şimdi bunun için e, bir uygulama açalım. Bunun üzerinde derslerimize başlayalım. on metinsel fonksiyon fonk diyelim nokta py şimdi bir dosya oluşturdum. Bu dosya üzerinde örneklerle dersimizi anlatmaya çalışalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle şunu yapacağız. E, biz metin fonksiyonlarını niye kullanıyoruz? Ee, bazen metinler üzerinde işlemler yapmamız gerekiyor. Örneğin metini e, parçalarına ayırmamız gerekebiliyor veya metindeki harfleri büyük küçük harfe dönüştürmemiz gerekiyor. İşte bu gibi durumlarda bizler Python'da metinsel fonksiyonları kullanıyoruz. Şimdi öncelikle bir tane e, bir mesaj değişken oluşturalım. Merhaba, şöyle yazalım. Evet. Şöyle bir e, mesaj adında bir değişkenim var. Şimdi değişkene de ben böyle bir metinsel string dizisi atadım. Şimdi bunun üzerinde bir işlem yapalım. İlk e, metodumuz şu olsun. E, string'i parçalara bölme. Arka, e, arkadaşlar stringinizi parçalara bölmek istediğiniz durumlarda split metodunu kullanabiliyorsunuz. Örneğin şunu yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki mesaj eşittir, yani yeni mesaj eşittir. Mesaj nokta split split e, şöyle araya da bir e, ayraç koyabiliyorsunuz. Örneğin metinde e, metninizi bu şekilde ayraçlara ayırabiliyorsunuz veya boş verdiğinizde de boşluktan itibaren, yani şu boşlukları alarak metninizi parçalıyor. Şöyle yapalım. Print diyelim. Print mesaj diyelim şöyle. Bakalım bize nasıl bir sonuç verecek. Muhtemelen hata alabiliriz. Bir bakalım. Evet. Evet, bakın e, metnimizi bir liste haline dönüştürdü. Aslında bir sonraki dersimizin konusu da listeler olacak. E, metnimizi e, liste haline dönüştürdü. Yani metnimizin içerisindeki dört tane kelimeyi ayrı ayrı e, diziler halinde tuttu. E, ayrı ayrı e, parçalara ayırmış oldu. Bu şekilde kullanılan bir e, fonksiyon arkadaşlar. Split fonksiyonu. Evet, devam ediyoruz. Bir sonraki fonksiyonumuz upper e, fonksiyonu. E, upper metodu. Fonksiyon demeyelim de metot diyelim biz buna. E, upper metodu e, kara, e, değişken içerisindeki metinsel e, ifadeleri büyük harfe çevirmek için kullanılıyor. Örneğin şöyle yapalım. Direkt bunu yazdıralım. E, şöyle diyelim burada. Mesaj eşittir. Şöyle yazarsak biraz daha sıkıntı olabilir. Şunu şöyle yapalım. Evet. Buradan yazıyorum. Mesaj eşittir. Mesaj eşittir. Mesaj nokta to upper. Mesaj nokta e, to upper demiyorum. Tabii ki upper diyorum. Şöyle aç kapa e, parantez yaptığımda mesaj içerisindeki değerleri e, büyük harfe çevirmiş oluyor. Bakın mesajı yazdırdığımızda burada şuradaki küçük olan ifadelerin hepsinin büyük olarak yazıldığını görebilirsiniz. Bakın şurada görüntüleyebiliyoruz. Evet. Upper metodu da bu şekilde kullanılıyor. Peki e, dizi içerisindeki bütün elemanları küçük harfe çevirmek istediğimizde ne yapacağız? Şöyle yapalım onu da.
Bakın şu anda benim dizimdeki elemanların hepsi büyük harfte. Ben bunu şu şekilde yapabilirim değil mi? Mesaj nokta mesaj nokta e, to lower diyecektim değil mi? To lower diyecektim. Pardon, çok e, affedersiniz, hep karıştırıyorum. Mesaj nokta lower e, fonk, e, metodunu kullanıyorum. E, bunu da mesaj değişkenine atayalım. Evet, ben buradan mesajı ekranda yazdırdığımda ne olacak peki arkadaşlar? Mesaj ekrana yazdırdığımda benim e, mesajımın içerisindeki bütün karakterler küçük olarak görüntülenecek. Evet. Bakın gözlemliyoruz burada. Şurayı bir e, C L S diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi e, buradaki e, metin içerisindeki ifadeleri de küçük harfe e, çevirmiş olduk. Aynı zamanda e, title ve e, capitalize isminde fonksiyonlarımız da var. E, capitalize isminde fonksiyonlarımız da şu işlere yarıyor. Yani siz e, capitalize fonksiyonunu kullanarak e, karakter dizisindeki her bir harfi, e, her bir baş harfi büyüğe çevirebiliyorsunuz. Örneğin e, merhaba diyelim. Bu bir başlıktır diyelim. Şöyle bir şey olsun. Bu bir başlıktır. Ben bunun e, bu string dizisi içerisindeki kelimelerin her birinin baş harfini büyük yapmak istediğimde şunu kullanmam gerekiyor. Şunu da yine bir e, yorum satırı haline getirelim. Şöyle yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şunu diyeceğim. Mesaj eşittir. Bakın. Mesaj nokta e, capitalize diyeceğim. Bu şekilde kullandığımda mesajı ekrana yazdırdığımda bana e, mesaj içerisindeki string ifadedeki değişik değerlerin baş harflerini büyük olarak getirecek. Tamam. Capitalize de e, bu işe yarıyor. E, capitalize bir de e, title metodu var. Onu da kullanalım. Evet, title metodu e, title metodunu çalıştıralım. Bakın arkadaşlar, title metodunu çalıştırdığımda e, pardon e, biraz önce bir e, yanlışlık oldu. Capitalize yaptığımda capitalize sadece ilk harfi büyütüyor. Bakın capitalize sadece ilk harfi büyütüyor. Capitalize diyelim. E, söylemesi de bir e, zor biraz. Capitalize dedik arkadaşlar. Bakın capitalize dediğim zaman o ne yapıyor? O sadece benim ilk harfimi büyütüyor. Bakın merhabanın M'si büyük oldu. Ama biz bunu title yaptığımızda title'da bütün karakterleri büyük hale getiriyor. Bunları karıştırmayalım. Tamam. Bunu da e, anlatmış olalım. Evet, e, strip metodu. E, strip metodu eğer e, mesajınızda veya iletinizde veya işte bir e, string değerinizde boşluklar varsa bu boşlukları temizlemek için kullanılan bir metot. Örneğin sizin şu stringinizin başında ve sonunda şöyle şeyler olsun, e, boşluklar olsun. Siz bunu yazdırdığınızda bu başındaki ve sonundaki boşluklar veya bir yere atadığınızda bunlar çıkacaktır şu şekilde bakın. Tamam. Bakın şu şekilde çıkıyor, hatta buraya kadar devam ediyor bu. E, normalde siz e, bu başındaki ve sonundaki boşlukları şu şekilde temizliyorsunuz. Mesaj eşittir diyorsunuz. Mesaj nokta e, mesaj nokta strip komutunu verdiğinizde strip komutunu verdiğinizde sizin e, değişkeninizin içindeki değerin başında ve sonunda ne kadar boşluk varsa bunları temizleyerek ekrana bakın yazdırmış oluyor. E, bu da kullanılan bir e, metot arkadaşlar. Bunu da bizler kullanıyoruz. Evet, e, değişkeniniz içerisinde değişkeniniz içerisinde herhangi bir değeri değiştirmek istediğinizde, örneğin merhaba e, merhabayı selamla değiştirmek istiyorsunuz. Öyle bir örnek yapalım. E, değişkeniniz içerisinde herhangi bir değeri başka bir değerle e, değiştirmek istediğinizde replace metodu denen bir metodumuz var. Bunu kullanıyoruz. Bu da şöyle kullanılıyor. Mesaj nokta replace diyorsunuz. Replace içerisinde e, eski stringiniz, yani değiştirmek istediğiniz stringiniz, örneğin merhabayı neyle değiştirmek istiyorsunuz virgül selamla değiştirmek istiyorsunuz. Bakın bunu çalıştırdığımızda ekranda e, merhaba e, yerine bakın selam bu bir başlıktır diyor. Halbuki bizim stringimizin ilk e, karakter, ilk kelimesi merhaba ile başlıyor. Ama biz burada replace metodunu uyguladığımız için e, merhabayı selamla değiştirip ekrana yazdırmış oluyoruz. E, bir de şöyle e, şeylerimiz var arkadaşlar. E, metodumuz var. E, bir find metodumuz var. E, find metodu string içerisindeki belli e, ifadeleri aramak için kullanılıyor. Örneğin sizin mesaj içerisinde mesaj içerisinde mesela şöyle diyelim. Mesaj nokta find diyelim. E, mesaj nokta find diyelim. Ne arıyorsunuz örneğin merhaba. Mesela merhabanın e, kaçıncı sırada, kaçıncı indiste olduğunu söylüyor. Bakın sıfırıncı indiste merhaba diye bir şey varmış. X diye bir şey arayalım. X diye bir şey var mı? Buradan bize nasıl sonuç verecek? Burada bize bakın hiçbir sonuç vermedi. Eksi bir verdi. Eksi bir vermesi şu oluyor. Yani sizin aramış olduğunuz değer o stringin içerisinde yoktur. Bu yüzden de ne yapıyor? Eksi bir sonucunu bize veriyor. Evet. Şimdi index metodumuz var. Index metodu da aynı şekilde aramış olduğunuz elemanın aramış olduğunuz elemanın hangi indeks içerisinde olduğunu size söylüyor. Örneğin bir e, kelimesini arayalım. Mesaj e, mesaj nokta e, index diyelim. Index bir diyelim şöyle. Tamam. Bu şekilde. Bakın ekrana yazdırdığımda bana bir kelimesinin indeksini verecek. E, bir kelimesinin indeksi bakın on bir diyor yani. Ne demek e, bir kelimesinin indeksinin on bir olması? E, string ifadesinin içerisindeki e, şeyi döndürüyor bana. Yani bir kelimesini e, döndürüyor. Buradan bana bu sonucu e, göstermiş oluyor. E, aynı şekilde index metodunda da e, eğer bulamazsa arkadaşlar, index metodunda bulamazsa geriye eksi bir değerini döndürmüş oluyor. Bunu da söylemiş olalım. Tamam. Bu da bu şekilde çalışıyor.
Evet, şimdi e, başka bir e, fonksiyonumuz daha var. E, o fonksiyonda o fonksiyonumuzu anlatmış mıyız? Evet. Onu da anlatmışız. Tamam. Strip, find. Bakın arkadaşlar, dersi toparlayacak olursak bizim split fonksiyonumuz upper, lower, title, strip, find, e, find ve index fonksiyonlarımız var. E, index fonksiyonumuz dediğimiz gibi e, metnin içerisindeki değerimizin, yani ifademiz içerisinde arama yapıyor. Bulduğu ilk indeks numarasını döndürüyor. Eğer bulamazsa ne yapıyor arkadaşlar? Eğer bulamazsa bulamazsa e, bir eksi e, ifadesi döndürüyor. Bakın bunda şöyle yapıyor. İndeks aslında şöyle çalışıyor. Bakın bir dediğimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. Bakın on birden sonra başlıyor. on birden sonra başladığı için bize ne döndürdü burada? on bir döndürdü. Yani sizin e, karakteriniz diyor on birinci karakterden itibaren başlıyor diyor. Bu şekilde bize bir e, sonuç döndürmüş oluyor. Bunu da diğer ifadelerle karıştırmama e, gerekiyor. Tamam. Evet, bir sonraki dersimizde listeler konusuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.